Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Rika bir metinle karşınızdayız. Öncelikle bir satırı tamamen harfleriyle beraber okuyacağız. Daha sonra metnin tamamını seri bir şekilde okuyacağız. Bismillah. Eserin linki açıklamalarda mevcut. Burada şuradan başlayalım. Biraz daha büyüteyim. Şu son satır. Eder. Elif, Y, İ okuyoruz. Dal, Ra. Eder. Burası külfet. Bakın kef, lam, F, T. T'nin noktaları burada. Külfet. Burası hizmetten. Hizmetten hidmet diye yazılıyor. Hademeden aklınıza gelsin. H, dal, mim, T, dal ve nun harfi. Bu nun harfi noktaları kuyruğunda. Burada tamlama var. Külfeti hizmetten. Hizmet külfetinden yani. Hizmet sorumluluğundan manasında. Azat eder. Azat eder. Elif'in üzerinde med işareti var. A okuyoruz. Z'den sonra elif gelmiş. Sonra dal, azat. Eder zaten başta okumuştuk. Devam edelim. Yani, yani ayınla yazılıyor. Şu Y harfi iki nokta burada, iki nokta var. Ayın, mimle karıştırmayın. Nun, Y. Yani yine bir tamlamamız var. Şurada bakın. Hayatı faniyeden. Hayatı faniyeden. Harflere bakalım. H, Y, Elif, T. Bakın iki nokta, iki nokta. Faniyeden F, Elif, Nun, şurası Y harfi, şurası H. Alta doğru inen çizgi diyelim. H harfi. Şu şedde Y'nin faniye. Şu dal ve nun faniyeden seni. Şurası seni. Şu çizgi sin. Tırnaklar olmuyor matbudaki gibi. Nun ve Y. Seni. Şöyle alalım. Seni okuduk zaten. Evet. Şuradayız bakın. Şuradayız. Hayatı bakiyeye alır. Bakiyeye alır. Harflere bakalım. H, Y, Elif, T, hayat. B, Elif, şu kaf harfi, Y, H, bakiye, bakiye, Y. Y, H var yine. Bakiyeye alır. Elif'in üzerine med var. A okuyoruz. Lam, Y, Ra. Hayatı bakiyeye alır. İşte, işte, Elif, Y, İ okuduk. Şın, Şurası düz çizgi. 3 noktası burada bakın. Şu 3 nokta. T 2 nokta. Şu da H harfi. İşte şu kelime. Şundan sonra vav geldi. Kef, lam. Şurası mim, gözden kaçmasın. Şu da H. Şu kelime şöylece. Şöylece. Şundan sonra vav geldi. Y, lam, H. Burada E okuyoruz. Şöyle. Cimden sonra H geldi. Yine E okuyoruz. Şöylece. Fani, F, elif, nun, Y, fani, cin ve inse. Cin Arapça bir kelime, bu şekilde yazılıyor. Cin ve nun şeklinde, arada okutucu olmuyor. Zaten okutucu dediğimiz kavram Türkçe kelimelerde geçerli. Türkçe asıllı kelimelerde geçerli. Arapça asıllı kelimelerde kalıplar var. Evet, cin ve inse. Bakın ins derken insan yani. Vav, elif, nun, şurada düz çizgi sin. Burada H var, inse. Şimdi bunu okuduktan sonra metnin tamamına başlıyoruz. Şöyle biraz daha genişten alalım. Evet, şuradayız bakın. Sondan ikinci satır. Yedinci kelime. Ve yumit. Yani mevti veren odur. Ölümü veren odur. Cenab-ı Allah'tır. Yani hayat vazifesinden, tamlama var sandım, yokmuş. Hayat vazifesinden terhis eder. Nasıl askerlikten terhis oluyoruz? Hayattan da terhis oluyoruz ölümle beraber. Fani dünyadan, bu geçici dünyadan yerini, nazanlığına yazılmış bakın. Tebdil, tebdil eder. Yerini tebdil eder. Senin yerini tebdil eder. Nazan nun geldiği için. Onun yerini deseydi normal nun yazılacaktı. Yerini tebdil eder. Tebdil eder, değiştirir yani. Külfeti hizmetten azat eder. Külfeti hizmetten azat eder. Seni o hizmetten, o sorumluluktan artık azat eder. Yani hayatı faniyeden, bu fani hayattan seni hayatı bakiyeye alır. O sonsuz hayata alır. İşte şu kelime, hangi kelime? Ve yumit. Ölümü veren odur manası. Ve yumit, ölümü veren manasında. İşte şu kelime şöylece fani, cin ve inse, cinlere ve insanlara. Diğer sayfaya geçiyoruz. Evet, ilk satırdayız. Cin ve inse bağırır. Der ki sizlere müjde. Bakın J harfi Z'nin kardeşi 3 noktalı. Sizlere müjde. Mevt idam değil. Hiçlik değil.
Ya hiç diye gitmiyorsun, yok olmuyorsun. Fena değil, inkiraz değil. İnkiraz. Yani dat buradaki bakın noktaları kuyruğunda. Sönmek değil, firakı ebedi, tamlama bakın. Firakı ebedi değil, ebedi bir ayrılık değil. Adem değil, yok etme değil. Yani tesadüf değil. Yani alelade bir iş değil, böyle bir sebeplerin kucağına atılacak bir iş değil yani. Maksatlı bir iş. Failsiz bir inidam değil. Yani kendi kendine bir yok oluş değil yani. Belki bir fail, yani bunu bir yapan var. Bir faili hakimi rahim tarafından, bakın tamlamaya, faili hakimi rahim. Bu Farsça bir tamlama çünkü elif lam takıları yok. Faili hakimi rahim tarafından, yani rahim olan hikmetli bir yapan tarafından bir terhistir. Bir tebdili mekandır. Bakın yine tamlama var. Tebdili mekandır. Bakın mekan yazılırken kefle elife dikkat yazılışına, mekandır. Saadeti ebediye tarafına, ebedi mutluluk tarafına, vatanı aslilerine, yani asıl vatanlarına bir sevkiyattır. %99 ahbabın, sevdiklerinin mecmuu olan, mecmu mu mecmağı mı? Orayı karıştırdım. Mecmağı sanki, mecmu olmaz. Toplanma yeri yani. Mecmağı olan alemi, çünkü mecmu dediğim zaman mimden sonra elif, vav gelmesi lazım. Öyle aklımda kalmış. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ahbabın mecmağı olan, mecma çünkü ismi mekan kalıbında oluyor o yüzden. Mecmağı olan alemi berzaha, kabir alemine ve visal, bir visal kapısıdır. Buraya bir daha okuyalım. %99 ahbabın mecmağı olan alemi berzaha bir visal kapısıdır. Allah'a emanet olun.